Sevgili dostlar merhaba. Bugün pazar. Tabii kahvaltıcı bulamadığımız için bir burada brunch kovalıyorum. İliopoli'de Umama diye bir yer var. Böyle normal mahalle arası bir yer aslında. Ana caddenin üzerinde ama hani böyle çok turistik bir yer falan değil. Yer yok ya. Vallahi acayip dolu yani. Tamamen dolu. Dışarıda bir yer buldum zar zor. Şimdi böyle bir tane krok madam mıdır nedir böyle değişik bir şey söyledim. Onu yiyeceğim. Tostun üstüne yumurta koymuş. Bir de birkaç tane değişik bir şey. Güzel ama vallahi kuyruk var. Gelen giden hala akın akın insan geliyor. Golden Visa üniteleri neden daha pahalı? Söyleyeyim. Şimdi birincisi burada satılan şey zaten Golden Visa. Onu artık her videomda söylüyorum. Ne oluyor? Bu var olmayan bir pazar. Kanun değiştikten sonra ne oldu kanun değiştikten sonra? Ticari ünitelerden dönmüş olması gerekiyor ya. Yani ne demek bu? Dükkan. Şimdi bunu yapan insanlar var. Çünkü burada kendi adam evini satmıyor. Burada ya al satçılar var ya bu işi yapan firmalar var. Onlar dükkan alıyor. Kaça alıyor? Ben size söyleyeyim, matematiği anlatayım. Yani ne bileyim 110'a 120'ye alıyor. Üzerine işte 60-70 metrekare ise üzerine bir de 70-80 bin euro para harcıyor. Eşya koyuyor vesaire falan. 250'ye satıyor. Yani normalde böyle bir dükkandan dönen bir yeri, dükkanlarda kısmen daha makas kapalı. Yani dükkandan dönen yer aldığınız zaman daha normal fiyatına doğru almış oluyorsunuz. Bir de neler var? Proje yapan büyük firmalar var. Orta veya büyük ölçekli firmalar var. Bunlar iyice küçük yapıyorlar. Tabii ki çünkü maliyetler de çok arttı. Onların aldıkları fiyatlar çok arttı. Çünkü insanlar uyandı bu işe. Demek ki dedim ticari yerler dönüyor. Golden Visa alıyorlar ama bizde ticari binamız var mesela. Daha önce kaça satıyor adam? 500 bin euroya. Şimdi 1.250'ye satıyor. Dolayısıyla onların da maliyetleri arttı. Onların maliyetleri arttı. İnşaat maliyetleri arttı. Tabii bir de 250'ye satabiliyorsan satıyorsun yani. Bu da piyasanın bir gerçeği. Yani normalin üstünde tabii pahalı olduğunu ben artık hep söylüyorum. Hani bunu bilerek ilerlemek lazım. Ama şöyle iyi haberler var. Onu anlatayım. Yani en azından hani şöyle şeyler duyuyorum sizden çok. Ya işte aldığımız şey de çöp olmasın be arkadaş. Yani hani alıyoruz tamam Golden Visa istiyoruz da.
Şimdi bunların hepsi yenilenmiş daireler, tamam mı? Dört duvar bırakılmış, yepyeni sıfır gibi yerler yapıyorlar. Dolayısıyla Yunanistan'da sıfırlanmışla sıfır arasında böyle çok büyük bir fiyat farkı yoktur. Dolayısıyla sıfırlarla mukayese etmeniz lazım. Böyle araştırma yapıyorsunuz ya. Oralarda baremi sıfır gibi düşünün aldığınız yeri. Çünkü hakikaten sıfır gibi oluyor. Yani dört duvar bırakıyor, işte güçlendirmesini yapıyor, vesairesini yapıyor falan, elektrik, su, her şeysini yeniliyorlar. Dolayısıyla hani öyle büyük bir kayıp da söz konusu değil ama her zaman söylediğim bir şey var. Golden Visa'ya ihtiyacınız varsa alın. Sadece parayı döndüreyim, işte getiri kovalayayım derdindeyseniz Golden Visa ile alacağınız ünitede sizi %100 tatmin etmeyebilir. Golden Visa ile ilgili, Yunanistan'daki Golden Visa programı ile ilgili aklınıza gelebilecek tüm sorular için bana ulaşabilirsiniz.